Dünya barışı tehlike altında.
Eğer bu adamı hemen yakalamazsak benim getirdiğim dünya barışını sonsuza dek yok edecek.
Ülke olarak bu adamı kınıyoruz ve derhal yargılanmasını istiyoruz.
Oğlum niye gülüyorsun lan gerizekalı? Kendine gel lan. Adam buna yine geldiler ha. Vallahi sapıttı bu iyice.
Sesimi duydular, sireni yaktılar. Vala geliyorlar, mugo oradalar. Aha duydular, yat yere yat yat. Oho, gene mi amcalar?
Evçi tipçi zamane, le babu edade, dilu cigerim katiya, vi derde dünyayı. Kalçı ve emanedine, be akıl nekene, jin bine mirmir bine jin, babu kıyamete.
Şehrimin içinde koptu kıyamet. Gene olay var hani koş mu zapt et. Belki bir gün bize de doğacak o güneş. Ne olacak sonum, bana bir akıl ver. Amcalar rapime saz çalar, sireni az çalar. Ayan ablalar ele kalçalar. Bıyığı uzatmış kezbanım geli. Çok özlemişim ula ağzı bok kokuyor. Caddede podyumda ayan ablalar. Nike, Adidas, Puma sözde kızdır ha. Bıçağı var oğlum bizi vurmasınlar. Gül oğlum gül la, sakın çaktırma. Şu tipine bak lan uy babu dade. Allah'ım vermesin düşmanıma bile. Parlıyor fosforu şekiller Tayvan. Hele bir sarılışı var inan ki hayvan. Al bir duman sonra neşe bizimle. Köşede bekliyor lan o ayan abiler. Tipleri kesme go bakışlar fena. Evlat olsa sevilmez la bunlar. Sesimi duydular, sireni yaktılar. Vala geliyorlar, mugo oradalar. Aha duydular, yat yere yat yat. Oho, gene mi amcalar? Atmalı koşbuna ayaklar durmasın. Paket olana jop ve kurtulana huzur. Başladı maraton arkada amcalar. Yakalayana gazoz burası Bağcılar. Mugo maç yapak hadi bonzaisine. Kaybeden paketi alıp getirsin. 3 korner bir duman aha patlayan. Kim tutar beni be bir topa vuramayan. Kimse sanmasın başıboşuz hani. Kimisi tekstilci kimisi torbacı. Çok paket olduk öğrendik yolları. Kim sorarsa mugo ekmek parası.
Evçi tipçi zamane, le babu edade, dilu cigerim katiya, vi derde dünyayı. Evçi tipçi zamane, le babu edade, dilu cigerim katiya, vi derde dünyayı. Kalçı ve emanedine, be akıl nekene, jin bine mirmir bine jin, babu kıyamete.